Ben de bunu anladığım için söylüyorum zaten. Senin yolun ölüme çıkıyor Miran. Böyle düşmanmış gibi yaparak yol alamayız ki. O düşmanlık seni hep hedef tutacak. Ben ne yapacağım? He? Nasıl dayanacağım ben buna?
Kızım. Bunların hepsi benim yüzümden. Ama düzelteceğim. Sana bugüne kadar babalık yapamadım ama bundan sonra yapacağım Reyhan. Sen bilmesen de yapacağım kızım.
Baba!
Hazar Bey.
Sana daha bugün söyledim. Kızıma yaklaşırsan sözümü tutar, seni vururum dedim. Şimdi sözümü tutacağım işte.
Baba!
Vuracağım seni.
Ben de sözümü tutacağım Hazar Bey. Ne senin sözlerin ne de silahın beni sözümden döndüremez.
Baba! Bak bir dinle Miran masum. Masum.
Değil. O masum değil. Masum değil, Azat'ı vurdu o. Ama sen yine de ona inandın. Ne bu şimdi? Sevda mı? Olmaz. Böyle bir sevda olmaz. Böyle bir sevda olmaz. Bu iş burada bitecek.
Baba yapma!
Çekil.
Kızım!
Miran! Sakın, sakın Mahfuz, sakın beni dinle. Beni dinle sakın.
Sözünü tutmadın.
Yanılıyorsun. Sen benim içimdeki merhameti öldürdün. Uğraşma. Uğraşma. Yoksa beni katilin edeceksin.
Kızım, bugüne kadar yaşadıklarına şahit olmadım. Ama bu yaşadığına şahit olduktan sonra benden durmamı beklemezsin.
Durmalısın Mahfuz, durmalısın. Şimdi ortaya çıkarsan her şeyi mahvedeceksin. Sakın. Beni dinle sakın. Bak Reyhan'ı bir daha sonsuza dek göremezsin. Onu kaybedersin.
Yalan söyledin. Ezip geçtin. Bir daha bununla görüşmeye kalkarsan, kızıma bir daha yaklaşırsan, bu kurşunlar seni bulacak. Bilesin.
Baba yapma.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.